Biliriz aslında. Pas Volkan Düver çizgide götürüyor. Soner bakıyor arkadaşlarına, uzaklardan denedi. İsabeti bulamadı son Yusuf. Bıraktı Batuhan. Batuhan orada sağ tarafa çekti. Vuruş Serkan sektirdi. Gol! Hıza ama işin sonunda Volkan dokundu. Top dışarı çıktı. Volkan çaldı topu, verdi Coşkun'a. Coşkun orada Serkan ayağıyla çıkardı. Gerekiyor diyebiliriz. Serhat ona keza Eltaş'ta golleriyle takımına büyük katkı sağlıyor. Coşkun bıraktı bu arada. Volkan ve gol! Serhat orada alamadı. 4 kişi arkada kaldı Eltaş'ta. Batuhan koştu. Soner bıraktı Coşkun'a, çevrilen top arkada kimse yok. Gol! Batuhan. Volkan taşıyor. Volkan sol tarafa da verdi. Şimdi Soner vurdu. Serkan orada. Coşkun. Coşkun götürüyor. Coşkun taşıdı. Şimdi çevrilen topta Yusuf, orada müdahale var mı? Soner ve gol! Yusuf söktü aldı. Abdullah faul bekliyor. Oyun devam ediyor. Coşkun çok iyi yere bir pas. Vuruş gol! Şimdi mücadelede orada paslaşmalar. Vuruş gol! Şimdi müdahalede Yusuf Coşkun'a bıraktı. Coşkun Volkan'ı gördü ve gol! Volkan golü attı, kenara geldi. Atacan. Atacan ve gol!